Bütün devletin kurumları yüklendi, çullandı, vurdu, vurdu, vurdu.
Evet.
Adam sekiz yüz bin oyla geldi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Şimdi ne kadar bunu hamle yaparsan, tamam mı? O kadar dönüşü oluyor ve insanlar vicdani olarak harekete geçiyorlar ve oy vermeyecek insan da, hatta muhafazakar kesim bile diyor ki ben kardeşim burada bir mağduriyet var, vereceğim. Bir de tabii İmamoğlu'nun bir muhafazakar kesimde önemli bir rolü olan Karadenizliler tarafından da desteklenmesi var.
Karşılığı var. Evet.
Bunu da kabul edelim. Güneydoğulular tarafından desteklenmesi var vesaire vesaire. Stratejik zekası olan, stratejik düşünen e, Devlet Bahçeli bunu düşünerek yapmıyor mu? Düşünmeden mi yapıyor bu mağduriyeti yaratarak? Sırf şeyde. İkincisi, bu görüşmede tamam Murat'ın dediği gibi seçim sistemi, anayasal değişiklik vesaire her şey konuşuldu ama ya Devlet Bahçeli demedi mi? Senin e, başkan vekilin bana bunları söylüyor. E, bu nasıl ortaklık? Böyle bir ortaklık olur mu? Ya da Cumhurbaşkanı ne dedi? Ya onlar çocuk, bunlar yapmaz, işte sen kusuruna bakma mı dedi? Ne oldu o görüşmede?
Bir kere şunu söylemek lazım.
Ben, ben de sorayım mı?
Tabii.
Çok çok kısa.
Murat istersen tamamlayacaksa.
Numan Kurtulmuş da gidecek mi? Çünkü daha önce Bahçeli dedi ki Bülent Arınç niye işi var orada? Yüksek İstişare Kurulu Cumhurbaşkanlığı üyeliğinden. Değil mi? Ve istediğini yaptırdı.
Ya ben ya o derse, şimdi bu koşullar altında ya ben ya o derse Sayın Bahçeli, e, Numan Kurtulmuş gider.
Numan Kurtulmuş da gider mi görevinden?
Yani şu anda Numan Kurtulmuş'un Bahçeli kadar kıymeti yok Erdoğan nezdinde. Dolayısıyla iş,
Herhangi bir AK Partilinin var mı?
yani bir taraf, kefenin bir tarafında Sayın Bahçeli varsa yok. Yani bu, bu Tayyip Erdoğan için Sayın Bahçeli yaşamsal bir siyasi aktör. Yani şu anda Türkiye'nin e, Cumhur İttifakı açısından da, iktidarın varlığını sürdürmesi açısından da Bahçeli Tayyip Erdoğan için vazgeçilmez. Bu kadar açık ve net. Ama ben burada sizi biraz şaşırtacağım. E, farklı bakıyorum olaya. Sayın Bahçeli aslında e, Süleyman Soylu'yu perdeliyor. Ne dedi? Suçluysa görevden alınabilir dedi. Yani İngilizlerin if clause dedikleri o şartlı cümlelerden biri bu. Eğer suçluysa görevden alınabilir. Şimdi sorsanız Sayın Bahçeli'ye benim söylediğimin neresi yanlış?
İyi de bu, bu bir algı operasyonu yani. Bir anda onu ülkenin gündemine getirmiş oldu.
Ya elbette ki öyle.
Kime yaradı?
Elbette ki. Efendim?
Hani kime yaradı? Bu? Kime yarar?
Ya her durumda Ekrem İmamoğlu'na ben bu konuda yazı da yazdım. Yani şu kadar siyasi şeyi olan, siyasi deneyimi olan herkes bilir ki böyle bir tartışma e, İmamoğlu'na yarar. Neden yarar? Çünkü tartışmanın karşılığı yok. Siz yani belediye eleman aldığınızda E, gerekli kurumlardan güvenlik e, soruşturması istersiniz. Yani diyor ki terör iltisaklı Sayın İçişleri Bakanı. Kardeşim siz ne iş yapıyorsunuz? Terör iltisaklı adam nasıl elini kolunu sallayarak dolaşıyor bir de belediye.
Hatta iltisaklı da demedi. Meclisteki konuşmasında Süleyman Soylu, yo yo İçişleri
Ya bu iltisaklı lafı nereden çıktı Allah aşkına ya?
Bu FETÖ,
İll,
Bakanı
FETÖ iş.
illa her şeyi bu Osmanlıcası şey yapıyor ya.
iltisaklı lafını kullanmadı. Kaydı var. Ka-
Çiğdem bir şey diyor Muratçım.
Pardon.
Meclisteki, yo yo rica ederim. Meclisteki konuşmasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, ben yanlış anımsamıyorsam bu konu ilk gündeme geldiğinde İçişleri Bakanlığı bütçesi sırasında iltisaklı tabirini de kullanmamıştı. Ee, X, Y, Z diyelim terör örgütlerinde kaydı var ifadesini kullandı. Yani çok daha net ve
Evet, evet.
Tamam. E niye dolanıyor bunlar?
ileri bir ha çok ileri bir ifade.
Niye ortalıkta dolanıyor? Yani bu bu şeyin Ekrem İmamoğlu'nun e, istihbarat örgütü mü var?
Tabii do- doğru soru o yani. Tabii. Tabii.
Nasıl soruştursun? Bu bilgilere nasıl erişsin? Şimdi dolayısıyla böyle bir tartışmada her şekilde Ekrem İmamoğlu kazanır.
AK Partililer buna da bir bahane buluyor biliyor musun? Ben sordum bunu. Yani Ekrem İmamoğlu böyle diyor, ne diyorsunuz diye. Efendim G B T'sini de istemesi gerekiyormuş.
Nasıl yani?
Bayağı hani kendini kendini olmaması bir yana yetkisi de yok böyle bir şeye ya.
Kanunda kanunda öyle bir şey yok ki. Hayır, istersiniz şöyle şöyle iste, istersiniz polis istihbaratı ya da e, M İ T size yazı yazar, uygun değildir ya da uygundur diye.
Yani G B T polisin isteyeceği bir şey yani. Genel bilgi taraması G B T yani.
Güvenlik soruşturması böyle yapılır.
Hayır şimdi gerekçe bu. Yani niye G B T'si sorulmamış falan ya.